Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir gün, yeni bir heyecan, yeni bir video. <laughs> Bizim koşamo tavuğumuzu biliyorsunuz, içeride gurk düşmüyordu diye video çekmiştik. Bir sürü altında yumurta var, bekliyoruz. on on iki oldu ama yine gurk düşmeye hiç niyeti yok. O yüzden bu tavuğun altındaki yumurtaları alacağız. İçeride bizim bilirsiniz bir tane karabela var. Karabela gurk düşüyordu ya, Hint tavuğu. Onu da alıp başka yere götürüp onun altına koyup koşama yumurtalarının altına koyarak bir şekilde buraya bir, bir harmanlama yapıp yumurtalardan cücük alabilecek miyiz diye merak ediyorum. Şimdi sizlerle birlikte içeri girelim. Koşamamızın altına yumurtalara bakalım. Sonra gidip hemen hızlı bir şekilde yerini hazırlayak. Sonra da bakacağız artık. Bismillah. Hadi bakalım. Şurada arkadaşlar. İçeri girdim. Burası benim civcivhanem. Maşallah maşallah. Koşamo küçük enişte. <laughs> Biliyorsunuz yeni küçük eniştem ve küçük hanımı. Yan yanalar görüyorsunuz arkadaşlar. Koşamo dediğin zaman akan sular durur. Koşamo ırkı bir ayrıcalık bizim için biliyorsunuz. Üretimi zor olsa da elimizden gelen... Aha içeri girdim. Çık lan dışarı. Dışarı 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 dışarı. Dışarı. <laughs> Canım benim. İçeri nereye giriyorsun sen lan? Dışarı. Şimdi bizim küçük enişteyi çok sıkı bir şekilde kontrol ediyoruz hastalanmaması için. Burayı hemen yakında temizleyelim. Bir bayağı bir pisletmişler. Arkadaşlar yumurtaları bir sayalım. Bu kadar yumurta var. Bir türlü gurk düşürtemedik onu. Toplayacağım elimle. Birlikte hem sayalım hem toplayalım. Sonra da kuluçka makinesine atalım. Bismillah. bir, iki, üç, dört. Hadi bakalım inşallah doludur. Birkaç arkadaş yorum atmış, demiş ki dadaş o yumurtalar boştur. Yok arkadaş. Bizim küçük enişte hanımına bayağı bir, birkaç kez gördüm atlarken. O yüzden boş olduğunu zannetmiyorum. Buradaki bizim asıl sıkıntımız bir gurk tavuğu olması. Şimdi kaç tane yumurta biriktirmiş? iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane yumurtamız var arkadaşlar. Şimdi bu dokuz yumurtayı götürüp bizim o kara belanın altına koyacağız inşallah. Hadi bakalım. Kameraman, kameraman. <laughs> Gel kamerayı al. Bismillah. Şu yumurtaları dikkatli bir şekilde alalım mı? Kardeş. Koşuma yumurtaları da küçük küçük mınık mınık. Al sen gurk. Ha kardeş sen gurk düşmezsen küçük hanım, ben de yumurtalarını alır götürürüm. Çaldım. <laughs> Arkadaşlar şimdi götürelim bunu. Şşt, o ne? <laughs> Bak bana, ben oradan mazlum mazlum. Az kalırım yüreğimden çatlayayım arkadaş. Tam videonun ortasında böyle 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 göz attı, tamam mı? Hafif de böyle ucum ucum <laughs> geldi.
Solluğumuzu görürsünüz değil mi? Burayı babam tasarladı. Çok güzel bir şekilde. Şimdi bu yumurtaları buraya koyacağım, tamam mı? İçeriden gidip karabelayı getireceğiz ve buraya bakalım yatırabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Biz tabii tecrübeli adamlarız. Buna yatırmak için yapacağımız teknikler, taktikler de belli. dokuz tane yumurta var. İnşallah yatacak diye düşünüyorum. Çok da güzel oldu. Kuş yuvasına benziyor aynı kameraman ama. Tam bir kuş yuvası yapmış babam. <laughs> Sağ olsun. Hadi gidip karabelayı alalım. Gel gel. Karabelam gel. <laughs> Canım benim canım. Aynen benim. Kaymağım benim. <laughs> Tamam gel. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu hayvanı şimdi buraya koyduğumuz zaman yatmayacaktır. Hemen Harikalar Diyarı bir dipnotu ve bilgisi sizlere hemen iletiyorum. Bakın yumurtaların üzerine koyacağım. Bir gurk tavuğunu yatırmak istiyorsanız öncelikle onu ben geniş alana aldım. Daha dar alanda daha kolay yatırırsınız ama geniş alana alıp onu burada bekleteceğiz. yirmi dört saat kırk sekiz saat içerisinde o yumurtaları benimseyip yatacaktır. Şu an eski yerine gitmeye çalışıyor Karabela. Hoşça kalın. Bay bay.